Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle BİMAŞ'ı inceleyeceğiz. BİM'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında 624 seviyesine önce düşüyor. Tekrar toparlanma kaydetse de oluşan ikili tepenin ardından trend sonlanıyor. Hisse kısa vadeli bir düşüşle 441 seviyesine kadar geliyor. Tekrar yükseliş, tekrar düşüş ve buradan gördüğünüz gibi yine aynı destek noktasına oluşan alımlarla ikili diple geri dönüyor, direnç açılıyor. Yukarı yönlü güzel bir yükseliş hareketi, devamında kar satışları ve gerileme ve buradan gelen alımlarla birlikte en son geçemediği direnç bölgesine tekrar yükseliyor. Yine geçemiyor ilk etapta bir miktar satışlar oluyor ama ilk etapta gibi çok kuvvetli satışlar olmadığını görüyoruz. Şu anda da EMA'ların üstünde kalarak aslında ikili diple başlattığı yukarı yönlü yükseliş trendini sürdürmeye çalışıyor arkadaşlar. Cuma günü de 0.10'luk bir düşüşte 523 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi burada kısa vade, orta ve uzun vade isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi EMA'ların üstünde kalmış, hem de bu düşüş hareketi olması durumunda trend çizgisine denk geldiğinden dolayı şurayı biraz düzeltelim. Yamuk olmuş çünkü. Şurayı düzelttiksek ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Trend düzgün şekilde çizelim. Tamamdır. Aslında bizi ilgilendiren de bu son, şurada gördüğün son fiyat hareketleri. Kısa vadede eğer 517'nin altına sarkarsa düşüşler 486, 487 seviyesine doğru sürebilir. O yüzden burada kısaca alsatçı arkadaşlar risk alacaksa 516 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etsinler. Yok ben biraz daha orta uzun vade alacağım derseniz bir kademe buradan, bir kademede düşüş olursa 486, 487 seviyesinden alım gerçekleştirip güzel bir ortalama yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa vadede önemli olan 545 direnci bir kere yükseliyor. Önce zaten ilk tepeyi yapıyor, düşüyor. Tekrar çıkıyor. Yine buraya geçemiyor. Ancak daha önceki gibi şurada gördüğünüz gibi kuvvetli satışlar oluşmuyor. Hissedeki kar satışları burada çok az olduğunu görüyoruz. Yani kuvvetli bir satış baskısı yok ilk etapta. Kısada 517'nin üstünde kaldığı sürece 545'i geçip 624 seviyesini hedef fiyat yapacaktır. Kısada alanlar 545'ten satmak zorunda değil. Geçerse zaten bekleyin arkadaşlar. Bir sonraki hedefi 624 olacaktır. Bu da size %20'ye yakın bir getiri sunabilir kısa vadede. Önemli olan her zamanki gibi yine zirveler. Zirve sonrası büyük bir çanak yapmış olacak. Şuradaki hareket gibi düşünebilirsiniz ama bu daha büyük bir hareket arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zirvenin geçilmesinin ardından bir yükseliş hareketi başlıyor ve yeni bir tepe hareketi görüyoruz hissede de. O yüzden buralardan alanlar veya buralardan maliyetlenen arkadaşlar 545'in üstünde yine pozisyonu korusun. Çünkü yükseliş hareketi devam edecektir. Bu iki etapta bizi 624 direncine götürür en son zirvesine. Zirvenin aşılmasıyla birlikte orta ve uzun vadede 865-860 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani 624'ün üstünde kaldığı sürece trendde de bir bozulma olmazsa yukarı yönlü hareketlerin kademe kademe zigzag şeklinde devam ettiğini göreceğiz. Şuradaki hemen hemen hareket gibi düzeltmeler illaki olacaktır arkadaşlar. Ancak BİM 624'ün üstünde kalırsa orta ve uzun vadede 860-865 seviyelerine doğru yükseliş görmemiz mümkün arkadaşlar. Kısada durum 517 ve 545 arasında takip edilebilir. 517 altı negatif, 545 üstü de pozitif olarak takip edebilirsiniz. BİM bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.